Hilal Yiğit. İskoçyalı burada. Yemeğini yiyor. Sizin adınıza kafasını okşayacağım. Bu benim akıllı oğlum. Çok akıllı bu oğlum. Hilal Yiğit adına okşuyorum. Bir de gökyüzü gelsin, onu da okşayalım. Nerede?
Burada bir tane tombik var.
E ona da verelim. Çıkmıyor mu?
Yok, soğuk bu.
Şey, bir kap daha var. Gökyüzü yok mu? Ya. Nerede bu kız? İskoçyalı. Kardeş nereye gitti anneciğim? Kardeş nerede? Kar yağmış. Böyle. Çok fena.
Bir tane küpe var. Bir tane.
Üçünde de yok. Babası da yok. O çalıların arasına bir baksana. Bazen giriyorlar ya.
Belki yürüyüşe çıkmışlar.
Ay yapmasınlar bu havada ne yürüyüşü. Ay çok soğuk. Aşırı bir soğuk var. Benim oğlum çok tatlı. Bakın tatlı tatlı yiyor mamasını. Kuzum benim, sen acıktın mı aşkım? Sen acıktın mı bebeğim? Bir bakayım ben de. Ay. Allah, sular buz tuttu tabii şimdi. Onu bir kıralım.
Gök, gökyüzü falan yok, köpek köpek yok.
Yapma ya. Nerede bu kız?
Ha.
Burası boş. E bunu önüne getireydik. Bu da yesin, yazık ya. Burada var mı? Burada mı?
Burada içinde var değil mi?
Tamam, şey yapayım. Getireyim. Bak bizim koyduğumuz polarlar burada duruyor. Sen diğer yemeği getir, onu da bunun önüne koyalım. Evet. Yok yok, kırdım kırdım. Kırdım kırdım.
Lan bu suyu içince rahatsız olur bunlar.
Gökyüzü yok. Kız nereye gitti?
Gördün mü? Tabak gitti. <laughs> Yalamış tabağı bitirdi.
Onu biraz daha koyarız. Şey, üstüne koyaydım. Ona biraz daha ekle.
Şu parçalardan koyayım iki üç tane.
Evet. Ama buna da sakla, yazık.
Kim o ya?
Burada var dedin ya bir tane.
İyi. Hadi bakalım. Heh. Poşeti çıkar ama kapatır onun önünü. Poşetten çıkar. Öyle verelim. Hadi bebeğim sen de ye. Kapat kapat. Üşümesin, kapat. Heh. Poşeti al ya.
Dur şimdi alacağım, atacağım, dur şimdi.
Tamam. Ya kız yok.
Onlar baba kız gezmek.
Ay ne gezmesi bu havada. Allah Allah. Yoklar ya. Ay. Besleme noktası yazıyor bakın.